Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bahçeli'den Gazze için müthiş çıkış, şafak sökmeden orada olmasını biliriz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Kurulan her Türk devleti, bir öncekinin temelleri üzerinde yükselmiş ve çağına mühür vurmuştur. Türkiye Cumhuriyeti ağaç kovuğundan çıkmamış, telkinle kurulmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti, olağanüstü şartlarda tarih sahnesindeki yerini almıştır. 1923 yılının 29 Ekim'inde Cumhuriyet, 158 mebusun oyuyla kabul ve ilan edilmiştir. Nasıl Cumhuriyet'ten dönüş yoksa, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden de dönüş olmayacaktır. Millet, kararını kesin kes vermiştir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Cumhuriyet'in emanetlerini çok güçlü bir şekilde güncellemiştir. Eğer Atatürk bugün yaşamış olsaydı, devletimizin geçirdiği badireleri dikkate alarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yılmaz bir müdafacısı olurdu. Cumhuriyet, bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Geçmişin izinden yürüye yürüye bugünün ve geleceğin parlak günlerine mutlaka ulaşılacaktır. Günübirlik düşünmek, hamasette günü kurtarmak, hadiselerin akışına göre politika değiştirmek bölgesel tehdit ve tehlikeleri eninde sonunda vatan topraklarını taşıyacaktır. 13 Kasım 2009 tarihinde Meclis Genel Kurulu'nda şu açıklamaları yapmıştım, adı üstünde jeopolitik üzerinde yaşanılan coğrafyanın yöneticilerine yüklediği yönetim vizyonunu tanımladım. Yüksek siyaset, kaynağını coğrafyadan alır. Her coğrafyanın zorunlu politikası vardır. Coğrafya aynı duruyorken 10 asırdır bu topraklardan yükselen politik dinamikleri değiştirirseniz buradan hepinizi uyarıyorum ki coğrafyayı mutlaka kaybedersiniz. Bugün karşımızdaki tehlike de budur. İnsanlığın geçmişi, tarihin çöplüğü bunu öngörmemiş, yöneticilerin ve devletlerin enkazıyla doludur. Coğrafyamız tartışılırsa milletimiz, milletimiz tartışılırsa devletimiz, devletimiz tartışılırsa bayrağımız, bayrağımız tartışılırsa varlığımız ortadan kalkacaktır. O günkü düşüncelerim aynısıyla böyleydi. Kimsenin tereddüdü olmasın ki 14 yıl evvel ne söylediysem arkasındayım, altındaki imzaya da sahip çıkacak ahlaki tutarlılığı sonuna kadar gösteririm. Kısır çekişmelerin, bayağı ezberlerin, söz ve siyasi cepheleşmelerin devlet siyasetine yön vermesi diye bir şey olamaz. Türk milletinin savunma hattının son sınırı misak-ı milli ile çizilmiştir.
Bilinmelidir ki misak-ı milli ihlal edilemez bir egemenlik beyanıdır ve zaman aşımına tibi değildir. Vatanımızı korumak, devletimizi müdafaa etmek, Anadolu topraklarına saplanıp kalarak yapılamaz. Eğer böyle olursa kademe kademe vatanımızı kaybederiz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.